Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz. Hemen bir hatırlayalım. Logaritmik bir işlemin sonucunun ne olduğunu sizlere sormuşum arkadaşlar. Hemen de sorunun çözümüne geçeceğim. Arkadaşlar, öncelikle tabii ki hepiniz fark ettiniz, köklü kısmı halletmemiz gerekiyor. Ama köklü kısmı halletmeden önce bu sorunun çözümünde kullanacağımız iki kuralı kıyıya yazacağım. Kıyıda birinci kuralımız şu. bir bölü logaritma A tabanında B kardeşimizi biz logaritma B tabanında A şeklinde ifade edebiliriz. Bu birinci kuralımız arkadaşlar. İkinci kullanacağımız kural ise logaritma A tabanında B bölü C gibi bir ifade varsa bunun anlamı logaritma A tabanında B eksi logaritma A tabanında C'dir. Bu iki kuralı kullanarak yapacağız bu soruyu. Bakalım nasıl yapalım. Öncelikle köklü kısmı halledelim arkadaşlar. Köklü kısmı şöyle kıyıya alalım. Logaritma beş tabanında üç var yukarıda. Payımız bu. Logaritma üç tabanında beş var paydamızda. Biz paydadaki kardeşimizi yukarıya geçirebiliriz arkadaşlar. Nasıl? beş tabanında üç vardı zaten. Paydadaki de yukarı çıkarsa o da ters döner, size verdiğim kural gereğince beş tabanında üç olur. Bu ne olur arkadaşlar? Bunun anlamı şudur. İkisinin çarpımı kök içerisinde logaritma beş tabanında üçün karesi yapar. Ve bu kardeşimiz de mutlak değer logaritma beş tabanında üç olarak çıkar. Şimdi arkadaşlar logaritma beş tabanında üç pozitif midir negatif midir diye kontrol edecek olursak logaritma beş tabanında bir olsaydı bu sıfır olurdu. Logaritma beş tabanında arkadaşlar beş olsaydı bu da bir olurdu. Bu ne demektir? Logaritma beş tabanında üç bu ikisinin arasında bir yerde olduğuna göre ne olacaktır arkadaşlar? Pozitif bir değer alacaktır. Bu durumda kardeşimiz de pozitif olduğuna göre dışarıya aynen çıkacaktır. Şimdi bunu hallettikten sonra sorumuzun çözümüne geçelim arkadaşlar. Sorumuzda logaritma beş tabanında on beş var. Köklü kısım var. Köklü kısmın çözümünü bulduk. Neydi? Logaritma beş tabanında üçtü. Şimdi size ne kural vermiştim? İkincisi bölümün kuralı. Bakın logaritma A tabanında B eksi logaritma A tabanında C'yi biz bölüm şeklinde yazabiliriz. Yani logaritma beş tabanında on beş bölü üç, yani logaritma beş tabanında beş ve bunun sonucu da ne olacaktır arkadaşlar? bir olacaktır. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla, keyifle kalıyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek